Herkese merhabalar. Bugün İngiltere ile ilgili bir video ile karşınızdayız. İngiltere'deki yaşamımızla ilgili, buradaki sanırım ilk yaşadığımız büyük stres kaynağıyla ilgili ki çoğu insan da buraya ilk geldiklerinde bu stresi yaşıyorlar. Oldukça kötü deneyimler yaşayanlar da var. Biz görece şanslı ve başarılı atlattık bu süreci. İngiltere'de ev kiralama sürecimizden bahsedeceğiz. Şu an yaşadığımız evi nasıl tuttuğumuzdan, buraya gelene kadar hangi aşamalardan geçtiğimizden bahsedeceğiz ki buraya yerleşmeyi düşünen insanlara biraz faydası olsun. Belki birkaç tüyo bizden almış olurlar. Onlara faydası olursa çok mutlu oluruz biz de. Biz buraya geçtiğimiz Ağustos ayında gelmiştik ve 1-2 haftalık bir süreçten sonra bir karantina sürecimiz oldu. Ondan sonra ev aramaya aktif olarak başladık.
Daha öncesinde de ama bakıyorduk. Yani biz İngiltere'ye gelmeye karar verdiğimizde, daha doğrusu Birleşik Krallık'a gelmeye karar verdiğimizde ve hangi şehir, hangi ülke henüz net olmadığımızda ben zaten araştırmalara başlamıştım. İskoçya tarafına bakıyorduk. Fırat İskoçya'yı çok seviyor. <laughs> Orada bir Edinburgh'a baktım ve çok kısa sürdü oraya bakmam. Çünkü orada ev konusunda ciddi eksiklik olduğuna dair bazı haberler gördüm. Yani ev görmeye gidenlerin binanın kapısından sokağın ucuna kadar kuyruk olduğunu gördüm haberlerde ve oradan kısa sürede vazgeçtik İngiltere'de.
Çok fazla ev arayan var orada. Çok az ev var Londra'ya kıyasla ama Londra'da da aslında çok da farklı değil. Yani evet.
Çok rahat değil, evet, burada da. İngiltere'ye gelmeye karar verdiğimizde Londra mı olsun, başka bir şehir mi olsun derken ben zaten kiralık evleri araştırmaya başlamıştım. Ve bir taraftan da üyesi olduğum pek çok grup var İngiltere'de yaşayan insanların olduğu. Onların da görüşlerini alıyordum. Ve genel olarak İngiltere'de ev bulmanın, ilk gelen birisi için ev bulmanın pek de kolay olmadığını oralardan duymuştuk.
Bir de biz Ankara Anlaşması'yla geldik. Ankara Anlaşması burada yerel halk tarafından çok bilinen bir anlaşma türü değil. O yüzden vize türümüzü buradaki ev sahipleri o kadar da iyi bilmiyorlar. Özellikle de Londra dışında çok daha az bilinen bir vize türü. Ankara Anlaşması'yla Londra dışındaki küçük şehirlere, kasabalara gidenlerin ev bulması o yüzden daha da zor oluyor. Çünkü ev sahipleri o vize türünün nelere izin verdiğini, çalışabilir mi bu kişi, maaşı olacak mı, ne kadar kalabilecek, bunları hiç bilmediği için evini onlara kiralamakta biraz daha mesafeli davranıyor. Londra o yüzden de biraz daha avantajlı Ankara Anlaşması'yla gelenlere.
Aslında sadece bizim vize türümüzle ilgili de değil. Eğer buraya bir şirket aracılığıyla geldiyseniz, yani elinizde bir teklif varsa, şirketiniz sizi buraya getirdiyse, ay sonunda ne kadar maaş alacağınızı da o teklifte yazmış oluyorlar. Dolayısıyla maaş bordronuzu gösterebiliyorsunuz ya da en azından elinizde bir teklif oluyor. Dolayısıyla ev sahibi de ona bakarak güvenebiliyor ve diyor ki tamam, bunlar ay sonunda kirayı ödeyebilecekler gibi. Şimdi bizim vize türümüzün bir getirisi de biz buraya ikimiz aslında iki işsiz olarak gelmiş oluyoruz.
Tabii.
Ve işimizi burada kuracağımız için biz ne bir maaş bordrosu gösterebiliyoruz ne öyle bir teklif gösterebiliyoruz. Ev sahipleri de özellikle Londra dışında duyduğumuz hikayelerde çok daha Tutucu olabiliyorlar bu konuda. Daha dışarıya kapalı şehirlerde. Ben şöyle hikayeler duydum. 12 ay peşin kirayı istiyor ev sahibi. Üzerine bir de bir kefil bulmanızı istiyor. Kefil de yetmiyor. O kefilin de bir kefili olmasını istiyor ev sahibi. Yani bir anlamda ben evimi sana vermeyeceğim demenin biraz daha uzun hali <laughs> bence. Ama bu şekilde zorlananlar oluyor. Tabii Londra'da sirkülasyon daha yüksek.
Ama yine de benzer bir şeyi biz de yaşadık. Yani birkaç eve talip olduğumuzda, hatta görmek için yani teklif bile vermedik. Ev sahibine sadece mesaj attım ve evinizi çok beğendik, görmek istiyorum. İşte biz de şöyle şöyle insanlarız, bu şartlarla geldik diye belirttiğimde bana kafadan hani evi hiç göstermeye bile yanaşmadan sizin maaşınız olmadığı için evi size kiralamam deyip direkt görme isteğimizi bile, görme teklifimizi bile reddedenler olmuştu.
Evet, biraz daha kapalı olabiliyorlar. Ama yine de Londra bence diğer şehirlerden benim duyduklarıma göre çok daha rahat.
Muhakkak.
Çünkü burası daha dışarıya açık. Zaten sirkülasyon çok yüksek, yüksek ve başka ülkelerden gelen bizim gibi sıfırdan başlayan insanlar da var. Aslında sıfırdan başlamanın burada yarattığı dezavantaj şu: herhangi bir kredi skorunuz yok. Burada işin içine para giren her konuda kredi skoruna bakıyorlar. Biz de bu ülkede yeni olduğumuz için haliyle bir kredi skorumuz yok ve bizim güvenilir olup olmadığımızı anlamak için başka yollar aramaya çalışıyorlar kendilerince.
Orada da aslında peşin ödeme almak devreye giriyor. 6 aylık ya da senin dediğin gibi bir senelik isteyenler de oluyor ama genelde çoğunluk 6 ayla razı oluyor.
Evet. Biz de bir seneliği göze almıştık, bir sene peşini, ama 6 ayda anlaştık. Hangi sitelerden ev baktık? Biraz bunlardan bahsedelim. En fazla zaten Fırat baktı ağırlıkla.
Evet, en çok Rightmove sitesini kullandım. Bir de Zoopla, o da iyi bir siteydi ama yani bu sitelerde şöyle bir durum var.
Zoopla.
Bunu çok yaşadık ve birkaç kez hayal kırıklığına uğradık. Sitedeki ilanı görüyorsunuz. İşte çok güzel bir ev, güzel muhitte, evin içi yenilenmiş ki burada yeni ev bulmak o kadar da kolay bir şey değil. Fiyatı uygun, tamam diyorsunuz, bu evi görelim. Mesaj atıyorsunuz ya da telefonda arayabilirsiniz emlakçıyı. Genelde emlakçılar oluyor o sitelerde bu arada. Emlakçıdan size geri dönüş çoğu zaman ya o evi biz daha dün verdik birisine ama işte nasıl evler arıyorsunuz? Sizin isteklerinizin bir listesini alalım biz. İşte şu fiyat aralığında şu zaman taşınacağım, şu kadar odası olsun diye. Sizin isteklerinizin listesini alalım. Bir şey çıktığında sizi ararız diyor ve hemen de arıyorlar gerçekten. Yani aslında ellerinde hazırda bir havuz var, ilana koymadıkları. Sizin isteklerinizi alıp size bir yem atıyorlar o iyi ilanla, güzel ilanla.
Hiçbir evde o ev kadar iyi olmuyor bu arada.
Olmuyor.
<laughs>
Sonrasında hemen ertesi günü arıyorlar. Şu evimiz var, bu evimiz var diye listeleri aslında çok daha geniş ama o ilandaki kadar güzel <laughs> ev bulamıyorsunuz.
Burada emlakçılar çok profesyonel de çalışıyor. Yani Türkiye'deki emlakçılara nazaran bence hem görünüm olarak hem iş yapış şekli olarak çok daha profesyonel görünüyorlar. Ve kontrat süreçlerinde tamamen siz emlakçıyla muhatap oluyorsunuz. Hatta biz emlakçıdan bulmadık ama emlakçıyla ev bulan arkadaşlarımız sonraki süreçlerde de örneğin bir tadilat gerektiğinde de yine hiç ev sahibiyle değil her zaman emlakçıyla muhatap oldukları ya da evden ayrılma süreci gibi zamanlarda da yine onlarla iletişime geçtiklerini söylüyorlar.
Bizim bu evi bulduğumuz sitede Open Rent sitesi, onun da ismini verelim. Open Rent'te doğrudan sahibinden satış ya da sahibinden kiralama oluyor. Orada bir avantaj var bence. Doğrudan sahibinden olunca ev sahibi biraz daha istekli oluyor evini vermeye. Araya emlakçı sokmayınca, yani bizim ev sahibimizde de onu yaşadık biz. Dediğimiz gibi bizim bir kredi skorumuz yoktu. Geldiğimizde maaşımız yoktu. Hatta yani çok istekli bile değildik biz bu evi ilanını gördüğümüzde, fotoğraflarını gördüğümüzde fena değilmiş, gidip görsek mi diye bir düşündük. Ben bir teklifte bulundum ev sahibine, işte ne zaman müsaitsiniz gelip görelim diye. Sonra geri gelen cevabı ben cevaplamamıştım bile. Yani acaba gitmesek mi diye bir şeyimiz vardı. Ama ev sahibi tekrar aradı beni. Gelmiyor musunuz? Ne zaman geliyorsunuz diye bir iki mesaj daha attı. İstekliydi yani evini vermeye. Open Rent'te biraz daha istekli oluyor ev sahipleri. O yüzden sıfırdan gelenler için biraz daha kolay ev bulunabilir belki diğer sitelere göre Open Rent'te.
Olabilir yani bizim deneyimimiz de o anlamda çok daha kolay oldu Fırat'ın anlattığı gibi. Sonrasında biz eve teklif verdik. Tamam bu evi beğendik dedik. Burası bizim 4. gezdiğimiz evdi ve ilk teklif verdiğimiz ev oldu. Çok içimize sindi çünkü fotoğraflardan o kadar böyle beğenmemiş olsak da içine girince o enerjisi bizi çekti zaten. Mahalleye girince de mahallede park, insanlar, bana gelip benimle oyun oynamak isteyen bir köpek mesela, bunlar da bizim <laughs> buraya daha hızlı ısınmamızı sağladı.
Evet, güzeldi. Hepsi birer işaretti.
Evet, bu işaretleri aldık ve teklif verdik. Teklif verdikten sonra da ev sahibi bize dedi ki sizin kredi skorunuz olmadığı için referans sürecini geçemeyebilirsiniz. Gerçekten de uzun sürdü. Yani her gün o referans sistemi üzerinden, o Open Rent'in kendi sistemi üzerinden referansa giriyorsunuz. Kendi bilgilerinizi veriyorsunuz. Bu bilgiler ne? Zaten çok az bilgimiz var o sırada. İşte pasaport numarası olabilir. Buradan bir eski adres istiyorlar. Bizim buradan eski adresimiz yok. O zaman ertesi gün mail atıyorlar ya da telefonla arıyorlar. O zaman Türkiye'deki adresinizi verin. Sonra Türkiye'deki adresi veriyoruz. İşte sizin buradaki bir ev sahibiniz yokmuş Türkiye'de. Yani bunlarla sürekli en başından biz biliyoruz. Biz zaten bu referans sürecini geçemeyeceğiz. Ev sahibi biliyor ve kabul ediyor. Ama yok yani sistem illa o referans kontrol süreci olacak. Buradaki genel bürokrasiye dair küçük bir örnek olsun. <laughs> Ev sahiplerinin bazı konularda böyle çok temel talepleri de olabiliyor. Örneğin bu evde en fazla 2 kişi yaşayabilir. En fazla 1 kişi yaşayabilir. Aslında 2 kişilik bir ev ama yani biz de kabul etmişiz. Tamam biz orada 2 kişi yaşarız ama yok, ev sahibi istemiyor.
Ya da çocuğunuz olmasın, evcil hayvanınız olmasın gibi çok taleplerle gelebiliyor ev sahipleri. Biraz böyle şeyler.
Biraz şımarıklar. Biraz şımarıklar çünkü az ev var piyasada ve çok fazla talep var. O yüzden aşırı seçici davranabiliyorlar kiracıları konusunda.
Evet.
Ama biz biraz avantajlıydık o konuda çünkü sadece ikimiziz, bir ev hayvanımız olmaması dolayısıyla işte evde sigara içilmemesi gibi o detaylarda o taleplerini karşılayabildiğimiz için ev sahiplerinin o bakımdan biraz şanslıydık.
Evet, mesela sigara konusunu da hemen ilana yazıyorlar.
Evet.
Yani dediğin gibi şımarıklık çok ciddi talepleri olabiliyor. Bu arada İngiltere genelinde çok yaygın olan, Türkiye'de pek de yaygın olmayan bir şey oda tutma. Yani bir evin içerisinde 3-4 farklı ailenin yaşadığı olabiliyor. Bunu böyle şey gibi düşünmeyin lütfen, işte Türkiye'ye böyle gelen mülteciler bir evde 30 kişi yaşıyorlar gibi, öyle değil. Burada gerçekten çok yaygın ve çok da normal, yani burada yaşayan İngilizler de, yabancılar da, Türkler de gayet bunu yapabiliyorlar.
Hı hı.
Çünkü buranın normali o.
Bir de o tarz evler burada biraz büyük oluyorlar. O eski Victoria tarzı evler aslında eğer bölünmemişse bayağı büyük oluyorlar. İki katlı, birkaç odalı, gerçekten birkaç aileye kiralanabilecek kadar oluyor boyutları. Ya da ev sahipleri ayırıyorlar. Üst katı ayrı bir daire, alt katı ayrı bir daire şeklinde. Öyle bölünmüş evler de çok fazla. Onları da iki farklı aileye bu şekilde kiralayabiliyorlar.
Evet, 6 odalı, 3 banyolu ya da 2 mutfaklı ama her odanın kendi ensuite banyosunun olduğu modeller olabiliyor. Biz hiç öyle bir eve girip görmedik ama yaşayanlardan duyduklarımız.
Evet. Yani Türkiye'den gelirken insan biraz mesafeli oluyor o tarz. Çünkü odada kalmak işte senin dediğin gibi Türkiye'de çok da matah bir şey değil. İnsan biraz uzak durmak istiyor o seçeneğe. Buraya gelirken biz de o yüzden en başta düşünmedik ama burada geldikten sonra tanıştığımız insanlarda, buranın yerel halkında da İngilizlerde de bunu görünce aslında bu gayet yapılabilir, normal, kendince avantajları olan, hem yani kirası daha düşük, bu bir avantaj. Hem o tarz evler biraz daha merkezi yerlerde olabiliyorlar. Daha iyi muhitlerde oturma şansınız oluyor. Hem de belki şey deneyimi de güzel olabilir. Farklı milletlerden ailelerin olduğu bir evde yaşamak, farklı kültürel etkileşimlere girebilmek, o da tatlı bir deneyim de olabilir.
Evet, ben deneyimlemek isterdim onu. Yani böyle özellikle o mutfakta yemek yaparken o farklı kültürlerde onlar neler yapıyor, neler yiyorlar.
Evet.
Ama tabii mesela o saatler nasıl çakışır? Aynı anda ben yemek yaparken böyle çok şey oluyor.
Zorlukları muhakkak vardır.
Çok hızlı hızlı sürekli bir yerlere dönerek bir yerlerden bir şeyler çıkararak yapıyorum ve etrafında insan olması <laughs> beni rahatsız edebilirdi o durumda. Bilmiyorum yani nasıl yapıyorlar bunu.
Herhalde bir şekilde bir düzene oturtuyorlardır kendi kendilerine.
Oluyordur, oluyordur. Ev tutarken yaşadığımız bir zorluk da hangi mahallede tutacağımıza önden karar vermek. Çünkü yani buraya daha önce bir 5 yıl önce falan turist olarak gelmiştik ama o kadar mahalleleri tanıyamıyorsun tabii turist olunca. Şimdi yeni gelmişken hangi mahalle daha yaşanılır bir mahalle, bunu bilmek biraz zordu. Bunu da aslında süreç içerisinde öğrendik. Yani ilanlara bakıyorduk. Mesela Croydon mahallesi var biraz güney Londra'da. Oradaki evler gayet güzel ve kiraları da çok uygun görünüyor. Oraya biraz böyle odaklanır gibi olduk birkaç günlüğüne. Ya buradaki evler ne güzelmiş. Croydon'da birkaç eve teklif verelim, gidelim, görelim, mahalleyi biraz gezelim diye bir niyetlenmiştik. Sonradan sanırım senin aklına geldi. Ve o mahallenin, daha doğrusu Londra'daki bütün mahallelerin tek tek suç oranlarına bir bakalım dedik ve internette bunun için bir site de var. Londra'nın, daha doğrusu bütün Britanya'nın her şehrinin, her mahallesinin ayrı ayrı suç oranlarını gösteren bir site. Linkini de açıklamalar kısmına bırakırız. O siteden inceledik ki Croydon Londra'nın en yüksek suç oranlarına sahip mahallelerinden bir tanesiymiş ve hemen bütün tekliflerimizi <laughs> geri çekip vazgeçmiştik o fikirden.
Yani her yerde değil tabii ki. Sonuçta Croydon'un da güvenli yerleri var. Böyle harita üstünden tek tek görebiliyorsunuz hangi sokakta daha çok suç oranı var gibi. Ama yani o çok riski almak istemedik.
Tabii.
Sonuçta biz de burada yeniyiz ve etrafta çok bilmiyoruz. Genelde ben şöyle görüyorum, insanlar burada ev arıyorken Londra'da diyor ki işte ben şu bölgede, şu mahallede, şu posta kodlu kısımda ev arıyorum. Bizim hiç böyle bir şeyimiz olmadı. Yani bizim başka kriterlerimiz vardı ve tüm Londra'ya bakıyorduk. Hatta bazen öyle oluyordu ki aynı gün içerisinde iki ev görmeye gittiğimizde iki ev arasında 1,5-2 saatlik mesafe olabiliyordu. O kadar da alakasız yerlerde bakıyorduk. Ama sonrasında Greenwich'e tesadüfen bulduk. Yani biz Greenwich'te ev arayalım demiyorduk. Ben böyle bu son aylarda tanıştığım kişiler neden Greenwich'i seçtiniz dediklerinde yani biz seçmedik aslında, biraz da o bizi seçti.
Denk geldi biraz, evet.
<laughs> Denk geldi. Ev sahibi bizi seçti. Ev sahibinin sizi seçmesi önemli burada. Çünkü çok fazla aday olduğu için az önce Fırat'ın da söylediği gibi bazen böyle aynı evi görmeye aynı anda birkaç kişi de gidebiliyorsunuz. Az önce oda konusunu konuşurken oda kiralama konusunda eğer oda kiralamayı düşünüyorsanız bunları bulabileceğiniz ayrı siteler de var. Örneğin Spare Room gibi, Facebook Marketplace gibi. Bu siteleri de iyi incelemeniz gerekiyor. Oralarda ilanlar olduğunu söylüyorlar oda arıyorsanız eğer. Ama bu noktada hatırlatmak istediğim şey var. Dolandırıcılığa çok dikkat edin lütfen. Çünkü buralarda Facebook Marketplace'te özellikle herhangi bir güvenlik ön koşulu olmadığı için oraya girip bir ilan koymak için orada bazı tanımak istemeyeceğiniz insanlarla karşılaşabilirsiniz, öyle diyeyim yani. Depozitoyu bana gönder, işte bana ver, şurada buluşalım, ben sana anahtarı vereceğim deyip böyle durumlar olabiliyor. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Zaten genel olarak burada ev sahibine bir para gönderecekken, depozitoyu gönderecekken, kirayı gönderecekken her zaman mutlaka Kayıtlı olarak sistem üzerinden gönderim yapın. Hesabınızdan çıksın o para. Diğer türlü eğer elden verirseniz ve yarın öbür gün bir şey olursa bunu geriye dönüp kanıtlamanız zorlaşır. Hemen bu noktada yurt dışına para gönderimi yapabileceğiniz TransferGo uygulamasından bahsedelim. Bizim buraya geldiğimizden beri en çok kullandığımız uygulamalardan bir tanesi. Çünkü sürekli yurt dışına para gönderme ihtiyacımız olabiliyor. Bu noktada böyle hızlı, dijital, güvenilir bir platform olması bence çok güzel. TransferGo uygulamasını hem uygulama üzerinden kullanabilirsiniz, hem web sitesi üzerinden kullanabilirsiniz ve yurt dışına masrafsız ve süper hızlı şekilde para gönderimi yapabilirsiniz. TransferGo'yu kullanarak IBAN'a, kredi kartına ya da cep telefonu numarasına para gönderimi yapabilirsiniz ve ne gönderen tarafın ne alıcı tarafın evden çıkmasına gerek kalmadan gönderim yapabileceğiniz masrafsız, hızlı, dijital bir uygulama. Ayrıca TransferGo'ya davet ettiğiniz arkadaşlarınızdan 100 pound ve üzeri ilk gönderimini yapan her arkadaşınız için de 20 pound size ödül geliyor.
Mesela biz ilk olarak burada depozitoyu ödeyeceğimiz zaman yüklü bir paraya ihtiyaç duyduğumuzda Türkiye'den buradaki hesabımıza bir para gönderimi yapmamız gerektiğinde TransferGo'yu kullanmıştık. Sizin Türk lirasından sterline ayrıca çevirmeniz gerekmeden TransferGo üzerinden parayı yolladığınızda kendisi zaten sistem dönüştürüyor parayı. Yani Türk lirası olarak buradaki sterlin hesabınıza direkt parayı atabiliyorsunuz. TransferGo o çevirmeyi yapıyor. O da önemli bir avantaj bence.
Gönderimler esnasında bu tür uygulamaları kullanırsanız sistem üzerinden kayıtlı şekilde yarın öbür gün yazılı gösterebileceğiniz bir şey olursa eğer elinizde çok daha rahat edersiniz. Çünkü sonuçta hepimiz burada yeni bir ülkedeyiz ve tanıdıklarımız olduğu gibi çoğu zaman tanımadığımız insanlarla bir iş yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da ne biz onları biliyoruz ne onlar bizi biliyor. Yarın öbür gün bir ihtiyacımız olursa sistemler üzerinden açıp gösterebilmek bizi en azından çok rahatlatıyor. Bizim İngiltere'deki ev kiralama sürecimiz böyleydi. Biz nispeten şanslı olanlardandık. Hızlı şekilde, beklediğimizden çok daha hızlı şekilde bir hafta gibi bir süre içinde evimizi bulup 3 hafta içinde de taşınmış olduk.
Evet.
Sizlerin de deneyimlerini duymak isteriz. Aşağı yorum olarak yazın lütfen. Yeni gelecek olanlar varsa ya da burada farklı bir eve geçecek olanlar varsa, sorularınız varsa deneyimimizden bildiğimiz kadarıyla ya da çevremizdeki kişilerden bildiğimiz kadarıyla biz de yanıtlamaya çalışırız. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.